Yurdal ne oluyor?
Yakup Baba.
Çok geç olmadan gitmem lazım.
Ne dersem diyeyim gideceksin.
Gelecekler. Eninde sonunda gelecekler.
Kadir!
Eşref Tek. Asi olma.
Tahtını tacını başına yıkmaya geldim.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eşref Rüya, Eşref Tek ve sezon finalinin ikinci fragmanını sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve artık iki grupta birbirine girmiş durumda görüyoruz arkadaşlar. Eşref Tek kendi ekibini toplamış ve o karşıdaki haine karşı geldiğini görüyoruz. Peki arkadaşlar, sizce burada neler olacak, neler dönecek arkadaşlar? Belli ki çok değişik şeyler olacak. Yarın değil öbür gün sezon finali beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Dizi hakkında mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ben İbrahim Öztekin. Hoşçakalın.